Sağ ol koçum.
Sen yeterince sağ oldun.
Sözüm meclisten dışarı, kurtlar yine böyle bir gün oturmuşlar. Kar, kış, kıyamet. Ortalıkta hiçbir şey yok. Avlanacak bir şey de bulamamışlar. Ulan ne yapalım, ne yapalım? Kasabaya inelim demişler. Dükkanları yağmalayalım. İnmişler kasabaya. Arkadaş kasabaya iner inmez. Kasabanın itleri bunların etrafını bir çevirmiş. Bunlara bir dalmış. Bunlar paramparça. Kuyruk bir tarafta, kulak bir tarafta, kendileri bir tarafta. Canlarını zor kurtarmışlar. Kendilerini atmışlar tekrar ormana. Hepsi inim inim inliyor. Ama içlerinden bir tanesi ağlayarak inliyor. Ya dönüp demişler ki, lan oğlum hepimiz parçalandık. Bizim de canımız yanıyor. Sen niye ağlıyorsun üstelik? Demiş ki ne ağlamayayım kardeşim, çok zoruma gitti. Kasabın köpeği bizi parçaladı anladım. Çünkü kasabın etlerini koruyordu. Ya bakkalın köpeği bizi parçaladı anladım. Bakkalın ekmeğini koruyordu. Peki o camcının soysuz köpeğine ne oluyor? En önce koçuk bizi parçaladı demiş.
Selim Ağa, müdür bey çağırıyor.
Hayır olsun. Eşya getirdiler herhalde.
Bu saatte eşya olmaz. Hayırlı haber de gelmez.
İnşallah hayır olsun.
Ne oldu dadaş?
Mahmud'u vurmuşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayatta mı?
Ameliyata almışlar.
Geçmiş olsun. Kim yapmış Selim?
Kardeşin İlyas.
Ne alakası var? Kim diyor?
En son İlyas'la konuşmuş telefonda. Tartışmışlar.
Tartışmadır bu, olur da. Ama İlyas yapmaz öyle bir şey.
Yapmış Hızır, yapmış. Hastaneye götürülürken İlyas demiş.
Aslını, aslarını öğrenmeden böyle konuşmak doğru değil.
Eğer Mahmut ölürse diyetini isterim Hızır. İlyas da ölür. Kardeşimin kanına, kardeşinin kanı. Aha mahkeme burada. Diyet haktır diyen el kaldırsın.
Fahrim, biz kalkalım. Mahkeme sizin mahkemeniz.
Otur Şahin'e. Sen hakim olacaksın. Fahri de şahit.
Bizim masamızda intikam olmaz. Eğer İlyas bir hata yapmışsa bunun karşılığını abisinden görür.
İşin aslını öğrenmeden mahkeme kurulmaz Selim.
İkiye iki. Tabii ki Hızır Bey her zamanki gibi adaletsizlikten yana.
Madem mahkeme kurdun, İlyas'ın infazını oya sundun. Ah, benden sana bir oy.
Ne yapıyorsun Hızır? Kendi kardeşinin infazını el mi kaldırıyorsun?
Aynen öyle yapıyorum. Eğer İlyas Mahmud'u öldürdüyse kanı sana helaldir. Ama işin içinde başka bir şey varsa, İlyas bu masadaki herkesin yapacağı bir şey yaptıysa, aha bu kalkmış elim Mahmud'un infazına kalkmış sayarım.
Geri dönüşü yoktur bunun. Farkında mısınız? Razı mısınız? Bu saatten sonra dua edelim ki Mahmut yaşasın. İlyas da böyle bir şey yaptıysa bu masadakilerin kabul edeceği bir sebebi olsun. Vesselam.